Klimanın elektrik bağlantısını klimanın montajını yapan servisler genelde yapmıyor arkadaşlar. Sizin yapmanız gerekiyor veya bir elektrikçiden yardım almanız gerekiyor. Şimdi ben de klimanın elektrik bağlantısını kendim yapacağım. Ve bu klimalarda enerji bağlantısında bir otomatik sigorta isteniyor. Burada teknik özelliklerde şu bölümde kullanılan sigorta tipinde burada on altı amper olduğu yazıyor. Yani siz de klimanızın kapasitesine göre kullanacağınız sigorta tipini buradan görebiliyorsunuz teknik özelliklerden. on iki binlik klima için on altı amperlik bir sigorta gerekiyor. Biz de on altı amperlik bir sigorta aldık ve bunun montajını yapacağız. Şimdi tek bir sigorta ve duvar tipi olduğu için bu şekilde bir sigorta kapağı var. Şunu duvara takıp daha sonra kablo giriş çıkışlarını yapacağız. Şimdi şebekeden gelen hat bu. Bir faz, bir nötr, bir tane de toprak hattımız var burada. Buradaki elektriğin kesinlikle kesik olduğundan emin olun. Sigortaları düşürün yani arkadaşlar. Ve burada kontrol kalemiyle enerji olmadığını mutlaka kontrol edin. Dış üniteden gelen kablolar da bunlar. Şimdi sigortamızı sadece faz tarafına bağlayacağız arkadaşlar. Nötr ve toprak hattını direkt bağlayacağız. Faz tarafımız sigorta üzerinden geçecek. Sigortayı buraya montajlayacağız. Faz hattımızı sigortaya bağlayıp diğerlerini direkt geçireceğiz. Kapak montajını yaptıktan sonra bağlantıları görelim. Kabloları buradan getirmemiz lazım aslında duvar tipi olduğu için. Ama bizim kablolar dıştan geldiği için şuralara delik açacağım alt ve üstte. Buradan kabloları giriş yapıp buradan çıkış yapacağım. Bu şekilde kabloları içeri saklamış olacağız. Dediğimiz gibi kahverengi faz. Hemen alt tarafta da kahverengi faza gireceğiz. Terminalin üstünden veya altından girmeniz önemli değil. Giriş tarafı hangisi olursa, size göre hangisi uygunsa o şekilde giriş yapabilirsiniz ama genelde sigortaları düz tuttuğunuzda üst tarafı aldığınızda enerjiyi vermiş, aşağı aldığınızda da enerjiyi kesmiş olursunuz. Bu şekilde takarsanız daha mantıklı. Hemen şu üst bölümdeki bu noktaya kahverengi kabloyu giriyoruz. Yani fazı. Şimdi mümkünse bu şekilde bir klemens bularak nötr kablosunu ve toprak kablosunu bu klemens üzerinden bağlayabilirsiniz. Hiç bant ihtiyacı olmadan.
Fazı bu üstten şu alta bağladık. Yanlardan da nötr ve topraklamayı klemense bağladık. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Evet, montajı tamamladık. Şimdi testimizi yapalım. Sigortalarımızı kaldırdık, test edelim. Gördüğünüz gibi klimamız çalışıyor sorunsuz. Şu an klima çalışıyor ve tesisat kablomuz tamam. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.